How do we know that we're on the right track?
Bismillahirrahmanirrahim. Doğru yolda olduğumuzu ve şeyhimizin bizden razı olduğunu nasıl anlarız?
Sit down somewhere. Ask yourself that question.
Otur bir yere ve kendine bu soruyu sor. Bana sorma.
Ask yourself.
Kendine soru soruyu.
Be sincere.
Samimi ol.
Ask yourself,
Kendine sor ki,
what did I do today for the sake of my Shaykh?
bugün ne yaptım şeyhim için?
You can come up with the answer.
Bir cevap gelir sana o zaman, öyle değil mi?
This is not mysticism.
Bu,
What did I do today that if Shaykh Effendi was there with me the whole day, that he's going to be happy with me?
bugün ne yaptım ben? Şeyh Efendi benimleydi bütün gün ve benden hoşnuttur, razıdır. Ne yaptım?
I spoke these words to this person.
Bu kişiye bu sözleri söyledim.
I did this. I thought this.
Bunu yaptım. Bunu düşündüm.
I read this. I did so many things.
Bunu okudum.
If he's there, which he is,
Pek çok şey yaptım. Eğer oradaysa, ki oradadır,
will he be happy with me?
benim benden mutlu olur mu?
You'll be able to come up with the answer straight away, right away, if you are sincere.
O zaman işte hemen orada o cevap gelir sana. Eğer samimiyse.
That's why tafakkur is very important in our way.
O yüzden tefekkür bizim yolumuzda çok önemlidir.
Meditation. Not meditation to enter illusion,
Meditasyon değil. Hayal dünyasına dalmakla değil.
seeing the lights here, seeing angels,
Orada burada ışıklar, melekler görmek değil.
to look at our enemies, to look at the veils, to look at all the wrong characteristics we have, and to say, did I do this today?
Bakmak düşmanımıza ve o perdelere bakmak, bütün o yanlış karakterlere sahip olduğumuz bakmak ve demek ben bunu yaptım mı, bunu yaptım mı, bunları yaptım, bunu yapmadım elhamdülillah, Bu, bunu yaptım, bunu daha çok yaptım.
Did I do that today? I did this, I did this, I did this, I didn't do this, Alhamdulillah. I did this tomorrow, make the intention not to do it. This one I have it, I did it less. This one I did it more. That's
Budur tefekkür.
you do that, it is better than worshipping continuously nafila ibadat for seventy years.
Bu, bunu yaparsan bu daha iyidir. yetmiş, yetmiş yıl nafile ibadetten daha iyidir bu.
People, they want short cut magic formulas.
Ama insanlar kısa yoldan giden sihirli formüller istiyorlar.
Just give me a salawat and I'll solve this problem.
Sadece salavat diyorlar.
For me to control my anger. Just give me some dua, I can use this salavat, and it's going to take away everything.
Bana bir dua ver ki öfkemi kontrol edeyim.
Right?
Bütün yanlış şeyleri alsın götürsün. Subhanallah. Peygamberimiz bunu mu yaptı aleyhissalatü vesselam?
He could have just done magic just like that.
O da diyebilirdi böyle, sihir yapabilirdi değil mi?
Do you think he did not have the power then to change the whole unbeliever to become believer?
Zannediyor musun ki onun gücü yoktu? O isterse bütün kafirleri Müslüman yapabilirdi.
Do you think he did not just change everything and win every situation?
Zannediyor musun ki her şeyi anında değiştirebilir ve her durumu lehine çevirebilirdi?
Why we are getting stuck with this? Those duas, are they going to help?
O halde niçin burada stuck kalıyoruz?
They are going to help. If you take one step, you take one step, Allah is going to take ten steps to you.
Eğer, eğer o duaların işe yaramasını istiyorsan bir adım atmalısın.
But you're sitting there on your, and you say, come to me, help me.
Allah o zaman on adım atar sana. Ama sen orada oturuyorsun ve diyorsun ki gel bana diyorsun, bana yardım et.
And we are saying, this is what you're going to do. That one step that you're going to make, of entire faith that you have, you're going to say, you teach me how to make that one step.
Biz diyoruz ki yapman gereken budur. Bir adım atmalısın. Sen bana öğret dersin. O bir adımı, bir adımı nasıl atabilirim?
Don't let my ego tell me how to make that one step.
Bana, nefsimin bana söylemesine izin verme.
Because according to my ego, sitting down like this and opening my hand like this, this is already taking one step.
Çünkü eğer nefsime göre ben gidersem, oturuyorum böyle, ellerimi böyle açıyorum.
Is that taking one step?
Bu bir adım atmaktır, öyle değil mi? Hayır.
It's not.
Değildir.
So, if you are making you sit down and asking, straight away,
O halde eğer tefekkür ediyorsan, oturuyorsan ve soruyorsan, sana o cevap direkt olarak gelir.
where did I deviate from the Sirat?
Ben sırat-ı müstakimden nerede yoldan saptım?
Where did I stop? The more sincere, the more honest you are, without anyone telling you.
Daha, daha samimi ve daha dürüst olursan kimse sana söylemeden.
Now it's between you and Allah. Everybody wants to just between you and Allah. Now sit down and be sincere.
Hayır.
No one is looking at you.
Şimdi otur ve samimi ol. Kimse sana bakmıyor.
No one is yelling at you. No one is praising you.
Kimse sana bağırmıyor.
Be sincere with your Lord.
Kimse seni yüceltmiyor. Rabbinle karşı samimi ol.
But how are we going to be sincere if we are not
Ama nasıl samimi olabiliriz?
taught how to be sincere?
Eğer bize öğretilmediyse nasıl samimi olacağımız?
Well, hang out with the sincere. Follow the sincere.
Samimi olanlarla beraber ol.
And they're going to tell you how.
Onlar sana söylerler o zaman.
Because everything is messed up. There's so many tricks and traps
Çünkü her şey birbirine karıştı.
made to be so confusing. You have to put everything out.
Her şey çok kafa karıştırıyor.
That's why being in Jamaat is important.
O yüzden cemaat içinde olmak çok önemli.
You learn, you see, you understand.
Öğrenirsin, görürsün, anlarsın.
Everything that is happening has a lesson for you.
Olan her şeyin olması, bunun içinde bir ders vardır bize.
If the sheikh is washing up one person, you must think that that is me.
Eğer şeyh bir kişiyi yıkayıp seriyorsa düşünmelisin. O, ben, o benim demelisin.
Not to say that's not me. I escape.
Tersini demektir, bu ben değilim.
If the sheikh is correcting another person, you must say, I have that characteristic.
Eğer bir şeyh birini düzeltiyorsa demelisin, bende de var bu yanlış karakter.
Are we?
Bunu böyle yapıyor muyuz?
I do. This is a lesson.
Bu bir derstir bize.
You think that's easy? No, it's not. At that time, you you take yourself to pieces.
Zannediyor musun bu bir kolaydır? Tabii ki o zaman hissedersin, kendini parçalara ayırmak istersin.
Uh, people point fingers to others, cheating, slandering, lying.
İnsanlar birbirlerine parmak gösteriyorlar, yalan söylüyorlar, iftira atıyorlar ve kendi pisliklerine bakmıyorlar.
And without looking at their own. You do that, then that time you don't have to wait.
Bunu yaparsan o zaman beklemene gerek yok.
The sheikh doesn't have to wash you up.
Şeyh seni yıkamasına gerek yok.
He gives you one look and you know.
Çünkü sana bir bakış atar ve anlarsın.
Straight away comes to your heart and you know.
Direkt kalbine gelir ve sen orada bilirsin.
Not the sheikh yelling and screaming. You say, I don't understand.
Şeyhin sana bağırması değil.
I still don't understand. I don't understand.
Ben hala anlamıyorum. Neyden bahsediyorsun? Demek değil.
It will show. It will show in your work.
O zaman o gösterir.
It will show in your attitude.
Yaptığın işte gösterir.
And you always think, I must make better.
Hareketlerinde gösterir. Ve dersin ki ben bugün daha iyi yapmalıyım, daha iyi olmalıyım.
I must become better. I did my work today, it must be better.
İşimi yaptım bugün, daha iyi olmalı.
Where it can be improved, there.
Nerede bunu geliştirebilirim?
You're looking at your prayers, where it can be improved, there.
O zaman namazına bakarsın. Nerede bunu geliştirebilirim?
You're looking in your zikr, where it can be improved. You're always looking for ways to improve yourself because you're looking at how deficient you are.
Zikrimi nasıl daha iyi yaparım? Kendini geliştirmek için daima yol ararsın. Çünkü kendine bakarsın her ne kadar sen e, kusurlu olduğunu.
If you're always looking for ways to improve yourself, then definitely you're going to stay in Sirat al-Mustaqim.
Eğer kendini geliştirmeye devam edersen sırat-ı müstakimde kalırsın.
That time, yes, your heart starts
O vakit işte kalbin çalışmaya başlar.
and your work will show.
Ve senin yaptığın işler de bu gelişmeleri gösterir.
And when someone tells you your work is no good, you're not going to jump, to fight.
Ve biri, birisi, birisi sana derse ki senin işin iyi değil.
If someone says you're not thinking through enough, you're not going to jump to argue.
Zıplayıp kavga etmeye kalkmazsın.
When someone is saying you're being stubborn and you're being arrogant, you're not going to be resisting.
Tartışmazsın. Birisi sana dediğinde sen inatçısın dediğinde buna karşı çıkmazsın.
You're going to say, that's right. That's where it's wrong.
Diyeceksin ki doğru diyorsun dersin.
That's
Beni durduran budur.
back.
İşte benim eksik kaldığım yer bu ve kendimi düzeltmem gereken yer bu dersin.
That time you sit down and answer comes to you.
O vakit işte samimi olursan oturursun, cevap sana gelir.
Spoiled twenty-first century.
yirmi birinci yüzyıl Müslümanların müritleri şımardı. Evliya olduklarını zannediyorlar.
Be careful.
Dikkatli olun.
Busy with things that concern us.
Bizi ilgilendiren şeylerle meşgul olmalıyız. Bu çok önemlidir bu.
So many other
Pek çok şeyler bizi ilgilendirmiyor.
things.
Bir, İnternette insanlar neler hakkında konuşuyorlar.
All all yeah, what?
Hepinize söylüyorum.
From hadith, of course. Everyone is speaking about awliya, this and that.
Herkes evliyalardan konuşuyor.
Yes, everything about religion.
Evet, her şey İslami.
Everything is Islamic. But I'm looking, what is it that they are being busy?
Ama bakıyorum, nelerle meşgul bu insanlar?
So many involve themselves in
İslam'la mı? Hayır. Pek çokları bunların kendini boş şeylerle meşgul tutuyorlar.
Inshallah Rahman, we become more sincere.
İnşallah Rahman daha çok samimiyet gelsin bize.
And at that time,
İşte o vakit bizim için çok kolay olur.
that time, yes, you have a connection.
O vakit işte bir bağlantın olur.
Because you're always watching when you do something wrong.
Çünkü her zaman izlersin.
When you do something, you're always looking what happened, what is the wrong thing, what is the wrong thing.
Yanlış bir şey yaptığında evet dersin. Yaptığım nedir yanlış dersin.
Always there's room for improvement.
Her zaman iyileştirmek için bir yer vardır.
You will always. That time the voice will come very loud and clear.
O zaman o ses sana çok açık, net şekilde gelir. Bunu yap, bunu yapma de diye.
Inshallah Rahman.
İnşallah Rahman
May Allah raise his station.
Allah şeyhimizin makamını daima yükselsin. Fatiha.
Go and sit. Be very yeah, rough. MashaAllah. Listening to sohbet, applying it to your lives. That's why you're so alert and doing the work, everyone.
The speaker. They're sitting, not understanding.
Herkes oturuyorlar.
Continuously, then I don't know if anyone noticed. ten, fifteen minutes, half an hour.
on on beş dakikadır telefon çalıyor.
After take a nap, you take a nap, you what? Inshallah, one day we will learn.
İnşallah bir gün öğreneceğiz.
Wake up before it's too late.
Çok geç olmadan önce uyanın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Yes?